Ne yapalım ne yapalım dedik. S P K'dan yeni halka arz onayı beklerken şöyle bir son halka arzlarımızın performanslarına bakalım dedik. Aslında birkaç günde bir bunları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Çünkü son on halka arz bizim için önemli. Biliyorsunuz S P K yılbaşından önce üçer tane, her hafta üçer tane halka arzı onaylamıştı. Bu halka arzlar üst üste gelmişti. Hatta yorumlarda çok kişi yazmıştı ya işte hangi tavan serisindeki halka arzımı satayım ki yeni halka arza gireyim, kaynak oluşturayım. Küçük yatırımcının halka arzlara girecek parası yoktu o zamanlar. Düşünebiliyor musunuz? Halka arz seçemiyorduk. Hangisine katılsak, şuna katılmayayım, şunun borcu fazla diyorduk. Şimdi bir tane gelse de artık şöyle bir voleyi vursak artık ne olursa olsun katılsak diyoruz. Ne yazık ki S P K bu sefer de iki bin yirmi dördün ilk ayında hiç halka arz onayı getirmedi. Şöyle bir son halka arzlarımıza baktığımız zaman, son on halka arzımıza baktığımız zaman iki hafta, üç hafta resmen süründüler arkadaşlar. Resmen arz fiyatının altına sarktılar. Yani küçük yatırımcıyı bıktırdılar, illallah ettirdiler. E son geldiğimiz noktada arz fiyatının üzerine yavaş yavaş attılar. Atmayanlar da var tabii ki. Avrupa Kent halen eksi dörtte. Arz fiyatının altında ne yazık ki. O kadar güzel yorumlar geliyor ki Avrupa Kent hakkında. İşte öbür G Y O'lara benzemez, projeleri çok güzel, parası çok fazla deniyor. Ama ne yazık ki halen arz fiyatının altında. Sur tatilleri zaten fitili ateşleyen G Y O şirketi oldu. Halen arz fiyatının altında, eksi ikilerde seyrediyor. Bakalım bugünlerde artık arz fiyatının üzerine atıp şöyle bir özellikle küçük yatırımcıya bir oh çektirmeleri lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Kuzey Boru yüzde üç yüz on yedi kar yapmış arz fiyatından itibaren. Megametal yüzde altmış iki, yüzde yetmiş dört Megyo, Batı Ege G Y O. Bakın o da G Y O sektörü ama yine de daha önce halka arz olduğu için, G Y O'lar bu kadar fişlenmediği zamanlarda halka arz olduğu için biraz daha iyi performans göstermiş durumda şu an. Şeker yatırım menkul değerler, hani biz Megametal'le Kuzey Boru ile beraber kurunun yanında yanan yaşlar olarak da gördüğümüz şeker yatırım menkul değerler bu değerlerde olmaması lazımdı. Tamam, yükseldi mi yükseldi ama bir hayli geç kaldı. Çatalağzı Termik Santrali dedik ki o kadar borcu var, o kadar borcu var dedik. O bile yüzde otuz dokuz kârda şu an. yüzde dört yüz yirmi dokuz Agrotech yüksek teknoloji. Tarımsal alanda teknoloji yatırımları harika. Ve Ekos Teknoloji yüzde üç yüz kırk bir arkadaşlar. Biz sıfır maliyetli biriktirmeye çalışıyoruz. Hani halka arzlardan şöyle kaynak oluşturalım ki Ekos Teknoloji'ye ekleyelim dedik. Cüzi bir miktar halen devam ediyoruz. Biriktireceğiz, devam edeceğiz, yılmayacağız. Zaten sıfır maliyetli diyeceğiz. Zaten cebimizden bir şey çıkmadı diyeceğiz. Ve Bin Yatırımlar Holding yüzde üç yüz yirmi sekizlik bir artış sergilemiş. Son on halka arzımız o kadar da kötü değil. Ama daha iyisini bekliyoruz. Genç temettü yatırımcısına teşekkür ediyoruz. Şu Rakamları da bizlerle paylaşmış. Zaten sürekli takipteyiz. Umarız daha güzel haberleri, daha güzel yeni halka arzları bizlerle paylaşır. Biz de sizlerle paylaşırız. Umuyoruz bugünlerde, bugün olabilir, yarın olabilir, S P K'dan da yeni güzel o kriterlere uyan bir halka arz onayı gelir arkadaşlar. Şöyle bir teknoloji hissesi gelse çok iyi olur. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.